وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. İstianenin iki bileşeni var. Namaz ve sabır. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. Şimdi Hz. Musa aleyhisselam bu anahtarı söylüyor. Bu anahtar ki Firavun gibi bir ceberrutun elinden İsrailoğullarının kurtuluşuna vesile oldu. Hangi toplum dünyanın hangi zamanında daha kötü şartlarda olabilir, daha düşkün, daha perişan olabilir de bununla, bu anahtarla kurtulamaz diyebiliriz. Cenab-ı Hak kıyamete kadar bütün toplumlara neyin esaretine düşmüş olurlarsa olsunlar, ne kadar korkunç bir mücrimin yönetimine maruz kalmış olurlarsa olsunlar, oradan örnek verdi. Siz sabra ve salata tutunursanız, bununla Allah Azze ve Celle'den yardım umarsanız, o zaman Cenab-ı Hak size neticeyi halk eder. O yüzden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her gittiği yerde, her toplum nüvesini oluşturduğu yerde hemencecik mescidi konduruyordu. Bütün hayat mescidin etrafında müminlerin. Yani bugün şöyle bakıyorum, Avrupa'da, Batı'da, nerede olursa olsun Müslümanlar gittikleri yerde bu mabedi kuruyorlar ya, aslında diğerleri ilk önce fark edemiyorlar. Sanıyorlar ki sadece bir dini yapıdır bu. Halbuki İslam'daki fonksiyonu hayata bütünüyle hükmeder. Aslında o alan içerisinde müminler kendi varlıklarını her türlü sahaya yansıtmış oluyorlar. Yani küçücük yeni bir bayrak dikiyorlar aslında orada. Bu yeni yeni Batı tarafından fark ediliyor. Müslümanlar da ibadet hayat ile eşlenik yürüyor. Onlarınki gibi sadece hayatın bir zamanında belli bir ruhani ayinlerden ibaret değil. Onlar hayatlarıyla ilgili her şeyi orada çözüyorlar. Hanelerinde, özel yaşamlarında yaşadıkları sorunları bile gelip orada İmam Efendi'ye sorarak şöyle oldu, böyle oldu, şimdi ne yapmamız lazım diye. O bakımdan orada aslında hayatın doğrudan yaşandığı bir ortam oluşuyor. O mabedin, o caminin etrafındaki alan içerisinde varsayınız ki yeni özerk bir yönetim gibi oluşuyor. Yani onun ilan edilen, iddia edilen bir tarafı yok ama vaka bu yaşanan tarafı böyle. O bakımdan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aslında müminlere hayat tarzını Allah Azze ve Celle'ye teslimiyet üzere nerede olursa olsun yaşatacak bir model ile bizi buluşturmuş ve o yüzden İslam toplumu devletleri ele geçirilse bile, sokakları işgal edilse bile hayatları kolay kolay işgal edilemiyor.
Düşünün yani Batı'nın, Doğu'nun, hatta Doğu bloğu ülkelerini düşünün. Nice tahakkümler ile yok edilmeye, tamamen kimliğinden vazgeçirilmeye çalışılsa da bir bakıyorsun yani bir şekilde kendi öz hüviyetini koruyabilecek bir sistematiği var. Birdenbire geri çekilince bütün mabetler olanca ihtişamıyla tekrar fışkırıyor. Niye? Çünkü orayı bir kere İslam beldesi haline getirmiş. Orada Allah Azze ve Celle'ye secde edip toprağı yeşertmiş. O bakımdan da bir dönem spor hücresi oluşturup kendisini korumaya alsa da sonra tekrardan hayat bulacağı bir ortam bulunca tekrar filiz veriyor. Bir daha önce de anlatmıştım. Bir Sovyet ajanı vaktiyle Suriye'de kendilerine sağlanan imkana rağmen niçin toplumu kazanamadıklarını anlatıyor. Diyor ki yani her türlü propaganda imkanına sahiptik o zamanki Suriye'de. Fakat insanlardan işte birkaç, yani oradaki azınlıkların isimlerini biliyorsunuz, telaffuz etmeyeyim. Onlardan bazı kimseler etrafımızda sadece oluverdi. Bu sünni kesimden tırmıklayamıyoruz, aramıza yanımıza koparıp alamıyoruz. Nedir bunun sebebi yani? Nasıl olur? Bunlar yani görünürde aleyhimizde bir şey yok. Etrafta, sokakta yani. Bu toplum nasıl bize karşı tek bir refleks, ortak refleks sağlayabiliyor? Nasıl organize oluyor diye merak ettik. Sonra anladık ki bu toplum meğer organize bir toplummuş. Bunlar haftada bile değil, günde 5 vakit bir araya geliyorlarmış. Ve o buluşmalarında demişler birbirlerine ki bakın böyle böyle adamlar gelmiş. Böyle bir dinsiz rejim, yani komünist anlayış bize üzerimizde propaganda etmek istiyorlar. Aman ha, çoluğunuzu çocuğunuzu muhafaza edin. Bu kelam ortada yok. Bu her mahallede, her camide o toplumun Hazreti Peygamber'in oluşturduğu damar ve kalp sistemi içerisinde normal ibadete gidiyor zannediyorsun. Cuma'ya gidiyor, ibadetini kılıyor ama öğüdü yuvasından alıyor. Toplum, yani görünürde bir devlet var ama toplumun fiili devleti her zaman gönüllerde yaşanan, camiler üzerinden gerçekleşen o gönül devleti. O bir şekilde kendi pozisyonunu, tavrını, korumasını ta Resulullah'ın emanet ettiği temel ölçütler üzerinden, Kur'an ve sünnet temelinde yürütüyor. Ne vakte kadar? Ta ki bir zaman sonra hakim olan güç diyor ki yani ben mi yönetiyorum bu toplumu? Birileri başka yerden mi yönetiyor? Aslında birileri ta başlatırken onun ilk tetiklemesini, ilk momentumunu vermiş ve belli ki kıyamet sabahına kadar nerede Müslümanlar varsa orada cami olacak. Nerede cami varsa orada küçük çapta da olsa bir hayat bütün bileşenleriyle kurulacak ve siz ne kadar görünürde hakim olursanız olun o hayatı dönüştürüp istediğiniz şekle sokamayacaksınız. Şimdi burada Firavun büsbütün hakim olduğu esaretle o denli hakim ki onlara gözlerinin önünde çoluk çocuklarını katledecek kadar onların üzerinde kahir olduğu halde şimdi ne ile yenişemeyecek? Kurulan bu evler, bu mabetlerle başlayan toplumun yeni sistematiğiyle yenişemeyecek. Camilerinizi kurun, namaza başlayın. Bunu yaptınız mı? Tamam, her şey tamam. Size müjdeler olsun. Şimdi tersinden okursak, bir İslam toplumu ki camileri boşalırsa, ibadetleri zayi olursa, فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ. Eğer namazlar zayi olur, toplum şehvetin ardına düşer ise o zaman da akıbet yakındır. فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. O zaman da helak olurlar.